Merhabalar. Tekrardan bu haritamızdayız. Dinozorlarımız, dinozorlarımız. Tekrardan geldik. Bu sefer daha çok mod indirdim. Vay, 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 vay. Böyle modda olunca daha güzel oluyor lan. Her şeyi modladım bu arada. Şu şeyimi getirdim. Bakın artık vurduğumuz hayvanlar canı üstte yazıyor. O mod da işime yarar benim. Dinozorları keserken çok işimize yarayacak. Ama benim bu önceki gittiğimiz mağarayı yani dinozorların yaşadığı yeri bulmam lazım. Tavuk. Seni kesmek istemiyorum bak. Daha demin bir ineği de kestim. Evet. Küçük kardeşim de var. Arada giriyor. Oğlum ne? Küçük kardeşim olduğu için garip sesler <laughs> çıkartıyor. Mo mo yapıyor. Neyse şimdi onlara boş verelim. Abi biz bir yer kazmıştık da bura mıydı? Aa. Benim o mekanı bulmam lazım. Yoksa bak bu buralarda, evet. Bunu hatırlıyorum çünkü bu vardı bu ağaçlar. Tam bunun böyle buralarda bir yerlerde. <clears throat> Ya ben gelişmeden nereye indim ki onu da anlamadım. Neyse yemeklerimizi yiyelim. Gel lan buraya. Silah modu tanıtım videoları falan atacağım. Yani direkt mod tanıtım videoları önceden söyleyeyim. İyi oluyor ya böyle video çekince, bir rahatlıyorum ha. Bir de yorumlara yazarsınız. Bu şeye, bu haritaya yeni hayvanlar, yeni modlar eklememi isterseniz sadece yorumlara yazın. Sadece başka bir şey istemiyorum. Gerçekten yapacağım. Yarım saat bulmaya çalışacağım, yükleyeceğim. Ama güzel olanları, kötü olanları yüklemem.
Çünkü mod bulmak zor. Yani harbi harbi zor. 8 canım var lan koyunların. Lan kaçma. Sen bana lazımsın. Zaten yatağım da yok abi. Yatak da lazım. Şu sıfır eşyayı dolaşıyoruz dışarıda ya. Cıvıl cıvıl. Oo, kaçma. Lan hadi. Ben şöyle. Tamam şimdi çakmam makmam var, onlar ne işime yarar bilmiyorum. Dinozorları yakmak için kullanırım. Abi koyunlar. Koyunlar işimize yarıyor ya. Hem yiyecek hem yatak. Artık yine ölmezsek yatak derdim kalmayacak. Şimdi bundan sonraki yapacağım Survivor modu şey olur diye düşünüyorum. Egzotik hayvanları koyacağım böyle. Devamını anlatmıyorum. O da size sürpriz olsun. Ben hemen o mekanı bulup geliyorum. Vallahi arkadaşlar izleyici moduna geldim buraya çünkü ara ara yok abi yok. Ben size söyleyeyim. Şurada o uzun canavar şey dinozordan var herhalde. <gasps> Keşke olsaymış. Selamünaleyküm. Abi gerçekten bak. Benim seninle hiçbir işim yok. Anlaşabilir miyiz seninle? Sen pek anlaşılacak bir abiye benzemiyorsun ama. Bak bakışıyoruz ne güzel. Bu ne? Oo. Öl lan orada. Hadi lan. Ölürsün lan. Ama sizi evcilleştirmem lazım değil mi benim? Yaklaş. Bunların etrafı yıkabiliyor mu ki? 10 canı kaldı garibanın. 16. Geldi. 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 Aha öldü. Yemin ederim öldü. Öldü lan kocaman hayvan. E ne oldu? Yok. Şurada da bir şey var. <gasps> Allah'ım sadece sen beni burada bu durumdan koruyabilirsin ya Rabbim.
Allah. Git lan. Git lan. Sen beni yer misin? Sen beni yemezsin sen. Sen adamsın sen. Sen çok da beni yiyecek bir abime benzemiyorsun. Değil mi abi? Yalnız bu iş böyle gitmez. Yaklaş. Gel lan. Anam. Aha. Al işte. Al. Al. Bekleyin beni. Evet, geri döndük ve minik evim artık. Arkadaşlar bura Allah uyuyalım be. Bir uyuyalım. Artık bu mekan benim küçük mekanım. Şöyle ağaç dikelim. Öyle aman aman bir mekanda değil. Hep canavarların içinde. Şu ne lan? Kuş gibi bir şey de yok. Kuş. Neyse işte ama Allah hayır. Hayır, sen buraya nasıl girdin? Git lan. Buraya nereden girdin? Buranın her yeri ışık yapmamış mıydım? Yapmış ya. Zombi kardeş, üstten üstten girdiysen sana helal olsun. Neyse, ışıklandıralım o zaman. Olacak arada böyle şeyler. De. Sen. Evet. Şurayı. Sonra benim için sonra çıkması zor olmaz. Sen. Delikanlı. Fıt fıt yapma. Ayıp. Neyse. Sizin bölgenizden çıkıyorum. Buradan nereden? Neyse işte buradan madenimizi falan toplayacağız. Arkadaşlar şunu açacağım çünkü eşyalarım gidiyor zırt pırt yani. Olmasın, o kötü oluyor. Artık Bismillahirrahmanirrahim gidebiliriz.
Küçük. Allah. Papuca geldi. Gel lan. Şimdi Allah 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 Allah. Ben Müslümanım. Seni böyle böyle öldüreceğim lan ben. Hepinizi böyle böyle. Allah kahretsin. Hayır. Kaç canın kaldı? 90 can kaldı. Ben seni geberteceğim. Gel bakayım. Hadi hadi hadi. Hadi. Tamam tamam. Tamam, iyiyiz iyiyiz. Easy. Git lan. Git lan. Üf. Hadi yapabiliriz. Yapabiliriz, başarabiliriz. Bu video seni öldürene kadar bitmeyecek lan. Git lan, yaklaş. Aha aha aha. Aha, tamam. Tamam, gel bakayım lan buraya şimdi. Şimdi nane yedin oğlum. Şimdi nane yedin. Lan. 3 can kaldı abi, 3. Senin etini alayım da sen gör bakayım. Merhaba merhaba. Oha lan. Doyurur mu lan bunlar beni acaba? Yiyebilir mi? Neyse, biraz da şu taraflara gidelim. Ha, T-Rex. Evet. Tamam. Mekanın da sen T-Rex misin? Bu ne lan? Oğlum sen ana. Bu tamam. Bu kesinlikle ve kesinlikle filmlerde gördüğümüz orijinal T-Rex. Oo. Allah. Lan. Lan. Git lan. Koş. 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 Allah, ölüyoruz. Sıçtık, atla.
Oh, diyorduk ya. Tamam, ben şuradaki T-Rex'i evcilleştirmeyi öğreneceğim arkadaşlar. Yani arkadaşlar şimdi onu evcilleştirdiğimiz gibi zaten oyunu bitirmiş olacağız. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.